Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni videolarımızda kanalımızda sizlerleyiz arkadaşlar. Kasaba Doktoru dizisinden sizler için Hazal Subaşı'nın yepyeni görüntülerini getirdik. Dizimizin başrol oyuncusu Leyla karakterini başarıyla canlandırarak izleyicilere sevdirmeyi başardı. Sevilen oyuncumuzdan güzel görüntüler, güzel kareler geliyor arkadaşlar. Setten gelen güzel görüntüleri beğeniler toplayan oyuncumuzun görüntülerini sizler için hazırladık. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yepyeni videolar için kanalımızı izlemede kalın. Hepinize iyi seyirler.